Selamlar herkese. Hançer ben. Yeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. El Dorado, Aztec tabanlı şu anda demo aşamasında olan bir şehir kurma ve strateji oyunu biraz önce indirdim. Bir yarım saat kadar oynadım, mekanikleri çözme fırsatım oldu ve şimdi sizlerle beraber bu oyunu sıfırdan inceleyeceğiz arkadaşlar. Mücadeleden ilerleyelim. Böyle bir sürü campaign'ler var. Demo aşamasında sadece birincisi açık. Onu inceleyeceğiz biz de. Tarihsel gerçekliğe dayanarak söylüyorum. Şapkanız ne kadar büyükse o kadar iyi bir kraldınız bu dönemlerde. O yüzden büyük şapkalı birini seçmemiz gerekiyor elbette. Ama şurada Gollum kılıklı arkadaş varken başka birisini ne yazık ki seçemeyeceğim. O yüzden İmparator Gollum'a herkes merhaba desin. <laughs> Gerçekten bu kadar tipin içinde. <laughs> Bu nedir ya? Enteresan. Haydi seçtik gitti. Normal olsun. Ve şehrin inşaatından öte tanrılarla falan uğraşacağız gibi geliyor. Bol bol kafamıza yıldırımlar atıyorlar, vebalar getiriyorlar gibi gibi. Babam bana bırakmış arkadaşlar bu krallığı. Danışmanın yardımıyla atalarımın ihtişamı için bir şehir inşa edecekmişim. Ne güzel. Böyle bir tapınağımız var. Buradan galiba kelleleri yuvarlıyoruz aşağı doğru. Ne kadar çok merdiven koyarsak o kadar mutlu oluyor tanrılar, kelleler çünkü o kadar uzun süre yuvarlanıyor. Bakalım, klasik evlerle başlayacağız her zamanki gibi ama evlerden önce tabii ki yolları çekmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Her yere oklar çıkarmaya başladı tutorial ama ben dediğim gibi birazcık inceleme fırsatım oldu. O yüzden temel şeyleri gösterebileceğim. Oyun hoşunuza giderse bir beğeni bırakabilirsiniz. Kanala yeniyseniz de abone olmayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle temel birkaç tane yol çektik. Sol üstte popülasyonumuzu gösteriyor. Tam 0 popülasyonum var. Ve birkaç tane evle oyuna başlayacağız. Şöyle 3 tane yapmamı istiyor ama ben yürek yedim. O yüzden 4 tane yapıyorum. Popülasyon yavaştan gelmeye başlayacak. Birazcık su taşıyacağız şimdi. Şöyle sular var etrafta. Onları yanına koyuyoruz. Tabii ki her şeyi bir klasik yollarla bağlamamız gerekiyor. Buradan su çekecekler. Ana binayı depo olarak kullanıyorlar. Bütün malzemeler burada şimdilik. Oraya taşıyacaklar. Galiba Anno gibi çalışıyor. Fiziksel olarak depolara götürmüyorlar. Ama burada aynen zamanla su direkt depoya ışınlanıyor gördüğüm kadarıyla. Sol üstten de tutorial'ı açalım. Toplayıcı yapmamı istiyor şimdi. Tarıma geçmeden önce yemeği buradan toplayacağız. Çok net gözükmüyor ama şöyle yeşil şeyler var arkadaşlar. Onlar meyve ağaçları. Demoda olduğu için dediğim gibi çok net değil ama şuraya bir yere koyarsam bir sürü meyve ağacını Aynen oradan toplayabilecek meyveleri. Bunlar da yemek olarak geçiyor. Elbette bunu da yollarımızdan birine bağlıyoruz. Burada da 4 kişi çalışıyor ve düzenli olarak yemek getirecekler. Bakalım 900 tane yemeğim var zaten, bir tane suyum var. Bunlar artmaya başlayacak zamanla. Evleri upgrade'leyebilirsin diyor su ve yemek ihtiyacını karşılayınca ve 10 kişiden 20 kişiye çıkıyor. Daha fazla insan barınabiliyor içinde. Tabii ki ihtiyaçları da artıyor. Elbiseyle vaaj ekmeği ne demek hiçbir fikrim yok. Ama yani halkıma vaaj ekmeği veremiyorsam ben nasıl bir kralım? Solda da duruyorum bu arada. <laughs> Tipime bakar mısınız? Neler döndüğü hakkında hiçbir fikri yok Gollum'un. Böyle bu benim krallığım mı? Evleri kim yapıyor? Neler dönüyor? Bu ekrandaki mouse da ne? Tarzında kafası karışmış. Takvime tıkla diyor. Bu takvimden hiçbir şey anlamıyorum dürüst olmam gerekiyorsa. Takvimler iç içe geçiyor, bir şeyler var. Aktif olan tanrı. <laughs> Bunlar Türkçe mi İngilizce mi hiçbir fikrim yok. O yüzden geçiyoruz buralar arkadaşlar. Ve tanrılardan olaylar gelecek bize. Onlara ne kadar tapındığımıza bağlı olarak galiba. 8000 tane tanrısı var bunların. Ve bir ürün yollayacak galiba. Tanrılar şefkatlidir diyor. Onu beklemeni istiyor. Ben beklemiyorum. Onun yerine toplayıcı, madenci, oduncu falan kuracağım. Burayı kurmayayım. Buradaki meyve ağaçlarını değerlendiriyoruz. Şuraya kuralım. Şuradaki odunları keselim. Nasıl işliyor bilmiyorum ama onu beklerken. Şöyle. Bir tane oduncumuz oldu. Bir tane daha ev yapalım. Çünkü neden olmasın? Tutorial'da game over olmayacağım muhtemelen. Geldi. Bir şeyler geliyor. 7/24 ulaşacaklar bize sevgili tanrılarımız. Madenci kuralım şuraya. 3 tane kaynak var. Bunları da toplayalım. Ne geliyorsa buradan. Geldi. Hematit derginizde Türkçe telaffuzu şey ya, tecrübe ne ya? Tercümesi baya kötü bu arada. Türkçe yaptım ama ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok o yüzden. İngilizce oynadım az önce. Bir tane ürün geldi galiba. Tanrılar ürün yolladı. Teşekkür ediyorum ve devam ediyorum tutorial'a. Şimdi kehanetleri açmamız gerekiyormuş. Bu da research ağacı gibi arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Burada habire bir şeyler gelecek. Eylemlerinden memnun değil. Bu yüzden binalarına yıldırım düşecek. Haydi gelsin bakalım yıldırım. O yıldırım gelene kadar ben buraya madenciyi kurdum. Etrafta ne varsa topluyorlar arkadaşlar. Hematit bu. Bunlardan yollamış tanrılar bana. İngilizcesini bilmiyorum. Kireç taşıyla hematit topluyoruz. Hematit. Hastalık gibi. Doktor bey hematit olduğumu söyledi.
Bakalım, bakalım, bakalım. Burada da maden var. Bunları da toplayabiliriz. Oduncumu yaptım. Onu beklememiz gerekiyor şimdi. Şunu birazcık hızlandırabilirim oyunu. Ama dediğim gibi ben birkaç şey inşa edeceğim onun yerine. Elit evler yapacağım şimdi. Şuraya sığıyor mu? Aa, sığmadı. Şuraya bir tane yapayım. Elit evler. Daha çok ihtiyaçları var. Daha yüksek kaliteli işlerde çalışacak arkadaşlar bunlar. Sol üstte de popülasyonumuzun boşluğunu görebiliyorsunuz. 24 tane boşta adam var şu anda. O yüzden ben şuraya bir tane daha madenci yapıyorum. Şu 3 madeni toplasın yavaştan. Bunu da böyle yola birleştirdim. Güzel ağaçlardan çok bir şey gözükmüyor. Burada ne var? Kireç taşı yine. Kireç taşı. Hematit. Okey, bunları topluyor. Şimdi birazcık hızlandıralım. Biz madenleri, taşları topluyoruz. Bir sürü suyum oldu. Bir sürü yemeğim oldu. Taşlar gelmeye devam ediyor. Popülasyonum halen boşta, takılanlar var. Birazdan kafamıza yıldırım düşecek. Hoppa. Şanssız ev buymuş ne yazık ki. Yanıyor. Bunu tamir edeceğiz. Bir tane daha yıldırım gelecek 5 dakikaya. O yüzden hızlı oynayalım. Şimdi gözlem evi yapmamı istiyor bir tane. Burası arkadaşlar research şeyi. Yıldızlara bakarak bir şeyler anlamaya çalışacağız. Şöyle merkeze bir yere kuruyorum. Tepede yıldızlara bakıyor arkadaşlar. Ve burada elitler çalışıyor. Yani ikinci sınıf, o yüzden bunu inşa ettim biraz önce. Bu da research ağacımız gökyüzünde. Bunu oynatmayı 8 saat bulamadım arkadaşlar. Sağ kliğe basılı tutarak çekmeniz gerekiyormuş. Farklı farklı research ağaçları var. Ve bunlardan işte birini aktive etmemiz gerekiyor bunu. Quest için. Tabii 10 tane research puanı geliyor. İhtiyacımız var daha doğrusu. Birazcık bekleyeceğiz. Çiftlik yapabileceğiz. Abidik gubidik ekmekçi yapabileceğiz. Birazdan açılacak. Research puanlarımızı da galiba yukarıda görebiliyoruz şurada bir yerde ama emin değilim. Emin değilim. O yüzden 2 dakika bekliyoruz. Ve research puanları gelmeye başladı. Sağ olsunlar. Şimdi yıldızlarımıza gidiyoruz. Bunu aktive ediyoruz. Gerekli malzemeleri veriyoruz. Tahtaydı, yemekti. Hoppa. Bunlar farklı tanrıları da sembolize ediyor galiba. Göreceğiz, göreceğiz. Şimdi. Duvarcılık oluştur. <laughs> Türkçe tercümeleri çok kötü. Duvarcı binası yapacağız. Taşları, madenleri işliyor. Etrafındaki yeşil çember ne anlamı geliyor? Hiçbir fikrim yok. O yüzden şimdilik buraya koydum. Bir tane yıldırım düşecek kafamıza.
Düştü. Görmedim nereye düştü. Okey. Oduncuya düştü. Onu tamir edelim. Nasıl gidiyor Gollum? Halen şoklar içerisinde. Neler dönüyor anlamış değil. Anlamış değil. Yeni oluşturulmuş duvarcılıkta bir kırmızı boya üret. Buradan da arkadaşlar topladığımız şeyleri ya çimento yapabiliyoruz suyla kireç taşını ya da bundan boya yapabiliyoruz. Biraz boya yapacağız. Bu arada ben bir tane daha elit evi yapmak istiyorum şuraya. Hatta iki tane daha yapmak istiyorum. Neden sığmıyor? Ağaçlar yüzünden mi? Okey. Buraya yapabilirim. Birazdan ihtiyacımız olacak çünkü. Güzel. Şimdi birazdan boya üreteceğiz. Bu da geçecek. Birkaç tane daha evde yapmak istiyorum. Malzemem varken halk evlerimiz şuraya. İki tane daha koydum. Yine bir şeyler dönüyor. Yıldırım düşecek. Gelsin bakalım. Gelmedi. Ha, geldi. Yani Gollum zaten çarpılacağı kadar çarpılmış. Daha ne yıldırım yolluyorlar hiçbir fikrim yok. Ama peki diyoruz. Yapabileceğimiz bir şey yok şu aşamada. Kırmızı boya ürettim bence. Neden beğenmedi oyun? Şunu kapayım, bir daha aktive edeyim. Tutorial beğenmedi. Yeterli girdi kaynağı ve halk iş gücü sağla. Yaptım işte. Depoya taşımamışızdır belki. Olabilir. Çünkü burada birikiyor şu anda. Bakayım depoya. Depoya gelmemiş. Depoya nasıl taşıyorlar bilmiyorum. Onu anlatmıyor oyun. Şurada şu ikisi arasında taşıyor şu adam deli gibi. Köle. Tak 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 tak. Şu ikisi arasında taşıyor. Ama kimse buradan şeye götürmüyor. Depoya. O yüzden şunu pause edersem belki götürürler. Ya da bug'a girmiş de olabilir. Yapacak bir şey yok. Taşıdılar. Okey. Geri açabilirim. Güzel. Şimdi çiftlik yapacağız arkadaşlar. Tarıma başlayacağız ufak tefek. Şurayı değerlendirebiliriz bence. Çok uzaklaşmayalım. Ve tarlalar koymamız gerekiyor. Bir tane bitkimiz var. Mısır. Bunu yapmak için de kile ihtiyacım var. Kil topladım mı emin değilim. Toplamamışım. Kile ihtiyacımız var. Kil, kil, kil. Bu değil. Bu, bu. Buraya gitmemiz lazım. Yani şunu birazcık taşıyalım. Buradan bir yerden taşıyabiliyorduk.
Şuraya yolladım arkadaşlar. Oradan kil toplayalım. Tarlaları bir şekilde toprakla karıştırıyorlar killeri. Ve tarım yapabiliyorlar böylelikle. Teknik açıdan bilmiyorum nasıl çalışıyor. Okey. Böylelikle buradan kil toplayacaklar. 500 tane var. 495 süper toplamaya başladılar. Bu kil sayesinde de tarlaları ekebileceğiz ufak tefek. Şöyle ve yakıyorlar evet toprağı. Değişik. Anlamıyorum teknik açıdan nasıl. Ha, bitti mi bitmedi. Birazcık daha ekelim. Şöyle. Kaç oldu? 35. 15 tane daha ekmem lazım. 41 oldu. Okey. Tarlalarımız geldi. Ve buradan mısırlar büyüyor artık. Onları depoya taşıyacağız. Ardından da bir tane tapınak yapacağız. Ya da bir sürü. Bu arada boya şeyi durdurabilir miyim? Bir dursun. Malzemelerim bitmesin. Demoda kısıtlı miktarda malzeme var. Bu arada yıldırımlar <laughs> çarpmaya devam ediyor evlere. Yapacak bir şey yok. Şimdi tapınak yapacağız. Bunu çok anlamadım açıkçası arkadaşlar. Bunun kapsama alanı var gördüğüm kadarıyla ve binaları kapsamalı. %100 kapsamaya ulaş diyor. Böyle tapınaklar yapıyorsunuz. Elitler çalışıyor içinde ve düzenli olarak mısır basıyorlar Tanrı'ya. Onu mutlu etmek için. Ve burada da koruma kapsama alanı var. Mesela bir tane koyunca %53'e çıktı şehrin kapsaması. Buraya bir tane koyuyorum. %75. Okey, güzel, hızlı artıyor. Hızlı artıyor. Burada madenler bitti. Bunu yıkabilirim yani. Sanırım. Umarım. Hiçbir fikrim yok. Buraya bir tane koyayım. %79, 85. Bütün binaları kapsamamı istiyor. Ki absürt birazcık. %91. Neyi atladık? Şurada meyveci bitti. Bunu yık. %95. Buralarda atladığımız bir bina var muhtemelen. Ve işte %100'e ulaşmaya çalışıyorsunuz. Şu bina. %100. Ya yaptım. Okey. Ve %100 kapsama alanımız var. Bir tane de tapınak yapıyoruz şimdi. Mısırcı tanrımıza. Tarlanın karşısına yapmak çok mantıklı olabilir. Şuraya gidelim.
Nimet seçiyorsunuz. Size buff'lar veriyor galiba tanrılar. Mısırlar daha çok besler. Tarımsal binaların üretim %50 artar. Bunu seçtim. Bu kalıcı mı yoksa bir kerelik maliyet mi? Düzenli bir maliyet mi? Bilmiyorum ama böyle buff'lar alabiliyorsunuz tapınaktan. Tapınıyorlar orada, bir şeyler yapıyorlar. Tarlalara bonus veriyor. Etrafındaki tarlalara mı yoksa bilmiyorum. Demoda çok şey anlatmıyor açıkçası. Ben de buraya kadar geldim. Az önce yarım saat oynamıştım. Şimdi daha hızlı bir şekilde yapabildim oyunu anladığım için. Bundan sonra yapacaklarımız benim için de bir ilk olacak arkadaşlar. Fırın yapmamı istiyor bir tane. Burada. Taşıyorlar bilmiyorum mısırı ama şöyle yapalım. Tapınağın etrafına yapalım her şeyi. Hatta şöyle meydana yapalım. Vaaj diye bir yemekten üreteceğiz. Mısır giriyor galiba. Kaç mısırım oldu? 700 tane var. Güzel, meyveler bitti bu arada. Neyse ekmek yesinler. Şehrin 5. seviyesine ulaş. 200 halka ulaş. Yuh. Okey. Deneyebiliriz hızlıca. Deneyebiliriz. Suyumuz yetiyor değil mi? Var. 4300 suyumuz varmış. Birkaç tane tarla yapayım arkadaşlar çok seri. Şuralara. Ve bakalım popülasyonu uçurabilecek miyim? Oyunun iddia ettiği gibi. Şuraya koydum. Yani ekmek su bassam yetiyor gibi şimdilik halka. Bu da geldi. O da mısır ekiyor. Fırın bir tane yeter gibi. Bence ev yapalım. Ya da upgradeleyemiyoruz. Meyve yok. Aa, meyve gerekiyor level 1'e. Ekmek yetmiyor. Ekmek yetmiyor. Meyve çok enteresan. Peki meyve toplamamız gerekiyor demek ki. Az önceki meyveciyi yıktım çünkü ağaçları kuruttular galiba. Aa, meyve, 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 meyve. Üretim binası. Hayır. Meyveci nerede? Burada. Burada pek bir meyve görmüyorum açıkçası. Burada var biraz. Şöyle yaptım ama meyvelerin bitmesi biraz üzücü. Yukarıda mevsim vesaire de var bu arada. Kurak mevsim diye geçiyor. Gibi gibi. Çok da bilmiyorum neye tekabül ediyor onlar. Neyse ben birazcık daha toplayıcı kulübesi koymaya çalışayım etrafa. Burada bir sürü var gibi. Şuraya koydum.
Bakalım nüfusu arttırabilecek miyiz o kadar? Hatta bir sürü koyabilirsiniz. Çünkü 30, 42 kişi boşta şu anda. Her yere yardırabilirim insanları. Popülasyonum kaç? 200 yapmamı istiyordu değil mi? Şu anda 72. Bunu yapmayacağım galiba arkadaşlar. Çok uzun sürecek çünkü böyle bir şey denemem. Aşırı uzun sürecek. Birazcık ev spamleyelim bakalım ne olacak. Şöyle bir tane mahalle yaptım ufak. Okey, bunların hepsini upgrade'leyebilirsem bence 200'e ulaştık hızlı bir şekilde. Orada da biter diye düşünüyorum tutorial'da. Gitmez, nispeten hızlı oynadık çünkü. Depo diye bir şey varmış. Ne, 200 mü oldum? <laughs> Peki. Danışman babana iyi iş çıkardığını söyledi. Ailen seninle gurur duyuyor. Sonraki kanun. Bitirdik mi? Bitirdik galiba oyunu. Enteresan. Bir sonraki campaign'e geçmeme izin verecek mi? Vermeyecek muhtemelen. Veriyormuş. Ben oynamayacağım arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu ama kısa tutacağım açıkçası. Gold'um şahane ya. Enteresan bir oyun. Enteresan ama bayağı demo aşamasında. Yani galiba Early Access'e çıkacak önümüzdeki haftalarda, bakar olabilirsiniz. Şu anda Steam'de olsa gerek. Wishlist'inize ekleyebilirsiniz. Genel olarak pozitif bakış açım diyelim ama öyle wow etkisi vesaire de yaratmadı açıkçası. Bakalım, mekanikleri çok oturtmaları gerekiyor. Bu takvimdi, tanrılardı, onların mekaniklerini oturtursanız ve düşünün yani kaç tane yıldız kümesi vardı. Bunların hepsi farklı tanrı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunların hepsini aynı anda memnun etmeye çalıştığınızı düşünün. Memnun etmeyince felaketler geldiğini düşünün. Bu mekanikleri güzel katabilirlerse oyuna bence keyifli bir survival ve şehir kurma oyununa dönüşebilir. Ama onun dışında şu anda çok temel bir oyuna benziyor açıkçası. Ama komplike, daha güzel, keyifli. Bu felaketlerle özellikle zor bir survival şehir kurma oyununa dönüşebilir. Bakar olacağım arkadaşlar. Early Access'e çıksın. Belki ileride güzel yerlere gelirse daha bir seri çekebiliriz beraber. Ama şimdilik kısa tutacağım bu videoyu. Ve sizlere veda edeceğim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.